Merhaba, otuz bir Aralık Oğlak Burcu yeni ayının sizin için yorumlayacağım. otuz bir Aralık saat sıfır bir yirmi beşte Güneş ile Ay karşı, e, kavuşum yapıyor ve yeni ay meydana geliyor. Yeni ay Ankara'ya göre çıkarttığımız haritanın üçüncü evinde Oğlak Burcu'nun dokuz derecesinde meydana gelirken yükselende de elbette ki Terazi Burcu'nu görüyor olacağız. Bu sıradan bir yeni ay da değil, e, bu bir kara ay, Black Moon dediğimiz kara ay. E, kara ay bir takvim ayı içinde iki yeni ayın meydana geldiği bir fenomen. Kara aylar normal bir e, yeni ayın güçlendirilmiş versiyonları gibi çalışıyor. Dilek ve tezahürler için özellikle güçlü bir zamandır ve artık size hizmet etmeyen şeyleri bırakmak için mükemmel bir zaman olacak. Plüton'un Kova burcuna geçtiği iki bin yirmi dört yılını bu arındırıcı ve büyülü ayla kapatmamızdan daha güzel bir şey olamaz diyorum. Ee, Oğlak Burcu'ndaki yeni ay bize geçtiğimiz yılı nasıl değiştir, değiştirdiğimizi, nasıl değiştiğimizi ve Ocak ayında Oğlak Burcu'nda gerçekleşen yeni aydan bu yana hayatlarımızın nasıl değiştiğini düşünmemiz için bir kapı açıyor. Bu o zaman belirlediğimiz niyetlere geri dönmek ve takvim yılının başlangıcından bu yana her şeyin nasıl geliştiğini fark etmek için ilginç bir zaman olacaktır. Güneş ve Ay Balık burcundaki Satürn ile sekstil açı yapıyor olacak ve bu açı tutarlılık, olgunluk ve adanmışlık yönündeki çabalarımızı destekliyor. Hatta bize hayatın fısıltılarına açık olmanın önemini de hatırlatıyor. Bu iki bin yirmi beş ve sonrasında inşa etmek, tezahür ettirmek ve yaratmak istediklerimiz hakkında somut niyetler belirlemek için de güçlü bir zaman olacaktır. Astrolojide e, ay ruh halimiz ve e, içsel benliğimizle bağlantılı görülüyor. Yeni ay, ay döngüsü sırasında sıfırlanma noktasıdır aslında. E, kendinizi değerlendirmek için iyi bir zamandır. E, burada içimize bakma, e, kendimizi bir e, önceki ay döngüsünün e, temalarından arındırma ve temiz bir kafayla yeni bir başlangıç yapma şansımız vardır. Ay ritüellerine katılmak ve tezahürlerinizi evrene yollamak için de yeni ay ayının en güçlü noktası olarak kabul edilir. Pek çok kişinin yeni başlangıçları sembolize ettiğine inandığı bir kara ay ile karşı karşıya olduğumuz için iki bin yirmi beşe niyetlerimizi açıkça tanımlayarak adım atma fırsatımız var. Hayallerinizi varoluşa dönüştürmek için son derece şanslı bir zaman olacak. Belki de hazırlanmak için tezahürler ve ay için bir rehber okuyabilirsiniz. Dileklerinizi yazmak ya da hatta yüksek sesle söylemek yardımcı olabilir. Her iki durumda da hem dışarıdan hem de içeriden büyümeye hazır olduğunuzdan emin olmak için önünüzdeki yıl için hedeflerinizin arkasına pozitif enerji koyma zamanı olacaktır. Elbette hem güneşimiz hem de ayımız bu toprak burcunda konumlandığından bu zamanda Oğlak Burcu'nun etkisi daha çok hissedilir. Oğlak Burcu on iki burçlu zodyak sisteminin en çalışkan burcudur. Hırslı, sadık ve telaşsız bir tutumla bu kariyer başarısını müjdeleyebilecek bir enerjidir. İster inişli çıkışlı bir dönem geçirmiş olun, Oğlak Burcu'ndaki kara ay size bu yıl başardıklarınızı düşünme ya da kaçırılmayacak kadar iyi olan yeni bir fırsatın üzerine atlama e, fırsatı sunacak. E, bu enerji size yeni bir projeye başlamanız için de ilham verebilir. Yeni bir ek iş bulabilirsiniz ya da sadece e, yaratma tutkunuzu keşfedebilirsiniz. E, Koç, Yengeç, Terazi ve Oğlak burçları bu yeni aydan maalesef negatif etki alırken Boğa, Başak, Akrep, Balık burçları ise olumlu etki alıyor olacaklar. Özellikle haritanızda güçlü Oğlak, Başak veya Kova burcu yerleşimleri varsa ekstra enerjinizi yönlendirebileceğiniz bir çıkış noktasına sahip olmak ruhunuz için ödüllendirici olabilir bu dönemde. Balık burçları yaratıcılıkları için bir kanalda denge bulma, duru görü sahibi hayalperestler olarak altıncı hissinize kulak verin lütfen. Kariyer başarısı veya yeni bir pro, yaratıcı proje her iki durumda da dış onay tarafından yönlendirilmemeyi e, hatırlamanız gerektiğini söylüyor. E, akranlarınızın kabul ve onayını istemek normaldir. Ancak onay ve değeri içeride e, bulmak önemlidir. Aksi takdirde sahtekarlık sendromunun kurbanı olma riskiyle karşı karşıya kalırsınız. Belki de bu diğer insanların ne düşündüğünü umursamayı bırakmanız için de bir derstir. Etrafınızdaki her şeyi kontrol etme dürtüsüne direnmeniz gerekecek. Oğlak Burcu düzeni neredeyse Başak Burcu kadar sever ve bununla birlikte etrafınızdaki her şeyin her zaman katı bir plana uymasını sağlama arzusu gelir. Satürn'ün yeni aya altmışlık açı yaptığından bahsetmiştim size.
Satürn kurallar ve sorumluluklar gezegenimizdir ve Oğlak Burcu'nun yöneticisidir. Ee, burada Oğlak Burcu'nun kararlılığıyla mükemmel bir uyum içinde olan bir enerji. Ancak bu kolayca değişimi kabul etmenizi veya işler planlandığı gibi gitmediğinde dönebilmenizi engelleyen bir katılığa da dönüşebilir. Akşam yemeği planlarına geç mi kalıyorsunuz? Birisi partiyi son anda iptal mi etti? Yolculuğa çıkmadan hemen önce arabanın ani bir bakıma mı ihtiyacı var? Bir nefes alın ve ayrıntılara takılıp kalmayın lütfen. Enerjinizi kontrol edemeyeceğiniz ayrıntılara harcayamazsınız. Bunun yerine enerjinizin her ekstra parçasını gelecek için pozitif büyümenize kanalize edin. Bu yılbaşı gecesi nerede olursa olsun bir dilek tutun ve onun tüm kalbinizde gerçek olduğuna kendinizi inandırın. Hepinize mutlu yıllar diliyorum ve kocaman sevgiler gönderiyorum. Hoşça kalın.